Ben dizi yapmak istiyorum. E, o yüzden karakterleri falan tanıtacağım. E, bu arada evi Ece'ye benzetebilirsiniz. Da, direkt aynısı diyebilirsiniz ama kendisinin haberi var yani. Hatta hani beraber döşedik gibi bir şey oldu. E, bu yüzden lütfen hiç hani seri yapmayın. E, beğendim. Ve hani böyle oldu. Size çok hemen çok geçmeden karakterleri tanıtayım ben size. Ee, arkadaşlar bunun adı adını ee, öncelikle hemen isimleri tanıtayım. Bu babamız. Bunun adı Serkan. Ee, bu da annemiz. Tabii ki de çok modern bir anne. Ee, bu da annemiz arkadaşlar, adı da Seda. Arkadaşlar bu kızımızın adını yine unuttum. Şurayı düzelttim. Neyse. Şöyle bırakayım. Ee, arkadaşlar bu Ecrin buradan bir ay olacak. Bu Seda ve Serkan işte. Bu ikisi de kardeş. Normal kardeş. Yani bu Ecrin, bu Azra, bir daha geçeyim. Neyse. Ecrin ile Azra. Ecrin ile Azra. Neyse. Ee, yaşlarını bildirmem gerek mi? E, anne ve babanın ikisini belirtmeyelim. Hmm. Bu on dokuz. Yok. Bu on altı. Bu da on beş. Aralarında bir yaş var. Ee, neyse. üç, iki, bir, bonk. Kızlar odalarınıza çıkın. Ben yemeği hazırlarım, tamam mı? Tamam anne. Anneye bağırılmaz. Hadi. Sen içeri geç. Tamam, ben yemek falan hazırlayacağım işte. Ecrin. Efendim. Azra demek istedin herhalde. Efendim Azra. İyi misin? Hayır. Efe ile aranız mı kötü? Bu arada e, Efe kim diye söyleyeyim. Bildireyim, erkek arkadaş. Hayır. Bir şey yok. Ben bu kızla ne yapacağım ya? Ecrin bak. Anlatabilirsin. Azra bir şey yok diyorum. Ecrin. Pardon. Ecrin. Azra bir şey yok. Ecrin. Üf, tamam. Aramız kötü. Limon iyiyiz. Neden? Ne oldu yine? Aldatıyor gibi. Nasıl yani? Efe böyle bir şey yapmaz.
Ne bileyim ben. Ay uğraşamam seninle de. Ne böyle olmuş bu etraf? Neyse toplayalım. Neyse işte toplarlar. Tamam topladık. Oldu mu? Oldu. Ecrin annem ne zaman kıyafetleri getirecekmiş, bir şey söyledim sana. Yok hayır söylemedim. Hmm, bana da. Hmm, neyse. Bir şey olmaz. Terasa gidelim mi? Olur. Terasa gidelim. Ay burası da çok güzel ya. Evet. Annem yemeği hazırladı mı acaba? Bilmiyorum. İnelim bakalım mı? Olur çünkü canım çekti. Hmm, neyse, televizyonda bir şey yok zaten. Hadi gel. Tamam. Hem kıyafetleri alırız. Hı hı. Hadi gel. Tamam. Anne hazırladın mı? Hı hı. Hadi koy. Tamam kızım. Hadi otur. Tamam. Kim ne yiyor? Kardeşim nerede? Bilmem. Ben, ben buradayım. Nerede oraya gittin? Korkutuyorsun bizi. Bir şey yok. Azra kızım hadi oturun. Tamam anne. Ben de bunu yiyeceğim. Hadi hayatım. Tamam. Ee, kızlar okul nasıl geçti? Baba bugün cumartesi. Tam cuma nasıl geçti? Baba anlattık ya dün. Tamam. Hadi yiyin yemeğinizi. Neyse işte. Yerler. Bitti. Ece ben odaya çıkıyorum. Tamam. Baba. Efendim kızım. Bize iki yüz liracık verir misin? Neden kızım? Lazım. Olmaz. Baba lütfen. E, yüz yüz bölüşecek misiniz? Hayır. Ne için lazım? Okuldan kitap istiyorlar. Yalan tabii ki. Baba, almazsak notumuz düşer. Kızım sanki notları çok mükemmeldi. Evet. Matematikten kaç aldın? Matematik kaçtı mı baba? Kaç aldın kızım? Hmm. Söylemesem olmaz mı? Kızım söyle söyle. Kızım ne titriyorsun hadi. yirmi. Mükemmel bir not. Burada yüzlerini değiştirmekle uğraşamıyorum.
Ama baba. Diyelim kırk aldım. Onu on diye yazacaklar. Daha kötü. Tamam kızım. Verin hadi. Baba şimdi iki yüz lira. Dur bakayım vereyim. Ön bilgi veriyorum. Bunları tanesini yüz lira olarak sayın. Hı, al bakalım. Bu iki yüz senin. Bu iki yüz de sen. Sağ ol baba. Hadi hadi. Uyuzlaşmayın. Odanıza. Hadi gel ya. Saatiydi. Kızım ne sessiz konuşuyor. Olsun anne. Bir şey olmaz. Hocalarımız duyar. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. Hadi. Bay bay. Ben de mutfağı toplayayım bari. Bırak bırakıp gidiyorlar. Sonra ne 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 ne. Bulaşığı atayım ben. Arkadaşlar evde bulaşık makinesi olmadığı için yıkadı sayın. Kızım kıyafetinizi alaydınız. Biz onu düşündük de. Tut şunu. Ben niye tutuyorum ya? Gel alalım. Heh. Çıkmadınız bir yarım saattir. Neyse. Hı, hayatım geldim. Hı, hadi. Amma eşyamız var. Bu kadar eşyayı niye yıkadık ki? Çantayı niye yıkadık? Gözlük niye yıkadık? Anlam veremiyorum. Ne olacak? Ne olacak yani? Ne olacak hiç? Ölecek miyiz? Hadi. Tamam. Hı hı. Hı hı. Çıkalım hadi. Parayı unutma. Kesin. Para unutulur mu kızım? Hadi. Gelelim. Ay burası niye böyle karanlık? Oha saat ne ara on iki oldu? Ne bileyim ben. Hadi. Asansörde mi kaldık acaba biz mi anlamadık? Ne bileyim ben. Bir şey soracağım. Sorma. Sor, sorayım ama. Sorabilir miyim lütfen? Aydınlık olsun. Sizin için ışık buldum. Her şeyi açtım. Neyse. Neyse. Ben bir şey demiyorum. Ay yarın gezeceğiz, tozacağız. Evet. Neyse. Şunları yerleştirelim mi? Bu arada, bu arada bölüm dokuz dakika sürecek. Ya da on. Hadi giyinelim. Tamam. Ben bunu giyeceğim. Ben giyeceğim. Ben giydim. Neyse ben de Victoria's Secret'ı giyeyim. Yanlış söylemiş olabilirim ha. Bunlar da böyle kalsın. Uf, hadi uyuyalım. Işıkları kapatalım mı hepsini? Yok yok, bizim odayı kapatalım. Bye. Şimdi yukarı bu anneyle baba.
Geldik. Ay, gece olmuş. Ne orası saat on iki buçuk oldu ya. Kızlar uyudu mu acaba? Kızlara baktılar sayın. Uyumuşlar valla. Ne giyeceğiz? Ay, ben çok yorgunum. Hiçbir şey giyemem şu an. Ya pijama vardı şurada. Hı, tamam. Unuttum. Ben ne giyeceğim ya? Giysem. Hı, pijama. Alanı fistan. Ay sabah olmuş. Neyse aşağı ineyim. İkinci bölüm için on like. on, yirmi, otuz diye gidecek. on like atın. Part iki geliyor.